Merhaba arkadaşlar, yirmi bir Nisan Pazar iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Saat on sekiz otuz İngiltere Premier Lig Fulham Liverpool maçı iddaa tahmini. Her iki takım form durumuna bakacak olursak Fulham oynadığı en son karşılaşmada West Ham'ı deplasmanda iki sıfır yenmiş, Newcastle'a bir sıfır, Nottingham'a üç bir mağlup olmuştu. Sheffield United'la üç üç berabere kalıp Tottenham'ı üç sıfırlık skorla mağlup etmişti. Liverpool'un form durumuna baktığımızda Crystal Palace'a bir sıfır, Atalanta'ya üç sıfır kaybetmiş, Manchester United'la iki iki berabere kalmıştı. Sheffield United'ı üç bir, Brighton ise iki birlik skorlarla mağlup etmişti Liverpool. Fulham'la Liverpool arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim ilk yarı iki buçuk alt. Saat on sekiz otuz Almanya Bundesliga Dortmund Leverkusen maçı iddaa tahmini. Her iki takım form durumuna bakacak olursak Dortmund oynadığı en son karşılaşmada Atletico Madrid'i dört iki, Borussia Mönchengladbach'ı iki birlik skorlarla yenmiş. Atletico Madrid'e deplasmanda iki bir, Stuttgart'a bir sıfırlık skorlarla mağlup olup Bayern Münih'i iki sıfırlık skorla mağlup etmişti. Leverkusen'in form durumuna baktığımızda Bremen'i beş sıfır, West Ham'ı iki sıfır, Union Berlin'i bir sıfır, Düsseldorf'u dört sıfır, Hoffenheim'i ise iki birlik skorlarla mağlup etmişti Leverkusen. Dortmund'la Leverkusen arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu deplasman sıfır beş üst. Emeğimizin karşılığında beğeni gönderen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.